Arkadaşlar merhaba. on birinci sınıf konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde hatırlayınız, sanayi inkılabından, sanayi devriminden bahsetmiştik ve bu devrimin nasıl olduğunu, bu devrimin e, sebeplerinin neler, sonuçlarının neler olduğunu söylemiştik ve özellikle bize de çok olumsuz tesirler yaptığını söylemiştik. Osmanlı Devleti için çok olumsuz tesirler yaptığını söylemiştik ve Osmanlı'nın maalesef bu sanayi inkılabı neticesinde birer e, açık pazar haline geldiğini, bir açık pazar devleti haline geldiğini Avrupalılar için söylemiştik. Yine e, bugünkü konumuzda Osmanlı'ya olumsuz tesiri olduğunu söyleyebileceğimiz e, bir başka konudan devam edeceğiz. Fransız İhtilali denilen bir konudan devam edeceğiz. Fransız İhtilali evrensel bir olaydır. Bir olayın evrenselliğini şöyle açıklarız. Bütün dünya etkileniyorsa ve bundan olumlu veya olumsuz bir tesir elde ediyorsa bu evrenselliktir. Ve evrensellik noktasında Fransız İhtilali çağ açıp çağ kapayan bir olay olarak da değerlenmeye alınan bir hadisedir. Aynı İstanbul'un fethi gibi, aynı kavimler göçü gibi, aynı yazının bulunuşu gibi. Fransız İhtilali dediğimiz hadiseyi şöyle bir özetlemeye başlayalım. Malum on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen bir hadiseyle başlangıç veriyor. Öyle değerlendireceğiz. on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz. Fransız İhtilali'nin başladığı gündür. Öyle değerlendireceğiz. Peki nedir bu ihtilalin temel sebepleri? Bir, baştakinin halka baskısı. Yani baştaki dediğim kralın halka baskısı. Özellikle o dönemde kral ve kraliçe ve etrafındaki bir grup e, şahıs, zümre, bir zümre halka inanılmaz baskı, mutlak monarşik baskı uyguluyor. Ve özgürlükleri kısıtlıyor, siyasal özgürlükleri vermiyor, insan hakları konusunda biraz geri plana düşüyor ve halka olan o baskı bir yerde patlak veriyor. Bu da önemli bir nokta. Bu bir. İkincisi, ekonomik sıkıntılar. Fransa uzun süreli savaşlar yapmış. Mesela hangi savaşlardan bahsedebiliriz? bin yedi yüz elli üç, düzeltiyorum, bin yedi yüz elli altı altmış üç. bin yedi yüz elli altı altmış üç savaşları ki yedi yıl savaşları diye geçer, İngiltere'yle yapmıştır. bin yedi yüz elli altıdan bin yedi yüz altmış üçe kadar yedi yıl savaşları yapıyor, yeniliyor. İngiltere'ye kaybediyor.
Bu kaybını bir öç duygusuyla telafi edebilmek için İngiltere ile Amerika kolonileri arasında yapılan bağımsızlık savaşında Amerika kolonilerini tutarak telafi etmeye çalışıyor. Ve Amerika kolonilerine ne yapıyor? Silah veriyor, cephane veriyor, para yardımı yapıyor. Yani onlara destek veriyor. Sırf İngiltere mağdur olsun. İngiltere yenilsin. İntikam düşüncesi. Fakat olan yine kendi ekonomisine oluyor. Olan yine kendi ekonomisine oluyor. Niye? E, parası yok zaten. Ekonomisi bozuk zaten. Siz üstüne üstelik bir de Amerika'ya istediği her türlü yardımı yapma niyetindeyseniz ve bunu yapıyorsanız bu sizi ikinci bir sıkıntıya sokacaktır. Bu dönem. E şimdi sıkıntı üstüne sıkıntı. Ekonomik bozulma nasıl telafi edilebilir? En kolay yolla telafi edilebilir. Bir devletin ekonomisi bozulursa en kolay yol olarak şu görülür. Vergileri artırırsınız. Fransa bunu yaptı. Ne yaptı? Yozlaşmanın faturasını, ekonomik sıkıntının faturasını halka yıktı. Ve halka ağır vergiler koydu. Ödeyemeyeceği vergiler koydu. Çok ağır şartlarda. Neredeyse tabiri caizse iliğini kemiğini kuruttu. Böyle bir durum var. Ve hatta halkın mağduriyeti zaman zaman dillendirildiğinde meşhurdur, meşhur bir söylemdir. Ee, kralın eşine söylendiği zaman, tabii bu bir tevatürdür. Ee, gerçekten böyle bir olay oldu mu olmadı mı tartışılır. Maria Antoinette isimli bir kraliçeye bu hadise ulaştırıldığı zaman halkın e, bırakın vergileri ödemeyi, yemeye ekmek bile bulamadıkları söylenince, böyle bir tevatür var. Maria Antoinette'in şöyle ifade ettiği söylenir ya da şöyle cevap verdiği söylenir. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler gibi bir yaklaşım sergilediği söylenir. Tabii dediğim gibi bu bir söylentidir. Onu ifade etmek lazım. Ama bu bile insanların ne kadar mağdur olduğunu ve gerçekse tepedekilerin insanlara nasıl baktığını gösteren bir olay olarak da değerlendirmeye alınmalı diyebiliriz. Tabii İnsanlar mağdur, insanlar sıkıntılı, insanlar o dönemdeki süreçte artık nasıl bir çıkış arayacaklarını bilmiyorlar. İşte o esnada aydınlanma çağının etkisiyle Fransız aydınları Fransız halkına ışık oluyor. Yol gösterici oluyor. Yön veriyor. Fikirleriyle, düşünceleriyle ve eylemleriyle halkı etkiliyorlar. Ve o etkiledikleri halk ne yapıyor? Bir Fransız devrimi gerçekleştiren eylemi ortaya koyuyor. Kimdir bunlar? İşte Voltaire, Diderot, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, D'Alembert. Bu gibi insanlar halkı aydınlatıcı fikirleri öne çıkartıyorlar. Ha, bunların birçoğu Fransız ihtilalini göremedi. Onu baştan söyleyeyim. Birçoğu, birçoğu, hepsi demiyorum, birçoğu Fransız ihtilali olmadan önce vefat etmişti. Ama önemli olan şahısların yaşaması değil. Önemli olan fikirlerin yaşamasıdır. Ve o fikirlerin yaşaması çerçevesinde halk onları eylemsel olarak ortaya koymaya çalıştı. Tabii şu da var. Toplumda inanılmaz bir dengesizlik var. Sınıf ayrılığı var. En tepedekiler, bir alt kategoridekiler. Mesela en tepede asiller, soylular var. Doğuştan gelen bir asalete sahip olan, hiçbir işle meşgul olmayan, sadece yöneten, vergi vermeyen, askere gitmeyen, herhangi bir e, işte zaruret içerisinde olmayan bir kesim var. Sonra bir ruhban sınıfı var, rahipler, din adamları. Onlar da vergi vermiyor, askere gitmiyor, herhangi bir zaruretleri yok. Mecburi bir durum söz konusu değil. Rahat bir hayat sürüyorlar, müreffeh bir hayat sürüyorlar. Bir alt tabaka, özgür bir kesim, ticaretle uğraşıyor, tüccarlık yapıyor, esnaflık yapıyor, paraya hükmetmeye çalışıyor ama yine de tabii ki vergi veriyor, gerektiğinde askere gidiyor, dolayısıyla sorumluluk var. Burjuva. Böyle bir kesim var. Ve en alt tabaka, halk tabakası, tabii köylüler, köleler olarak değerlendirmeye aldığımız tabakalar var. Kölelik var. Fransa'da hala o dönemde kölelik var. Dolayısıyla bu noktada işte en tepedekilerin, ruhban sınıfının ve soyluların dilediği gibi bir hayat sürmesi, alt tabakanın inanılmaz derecede ezilmesi sıkıntı meydana getiriyor. Ve halk doğal olarak buna tepki gösteriyor. Bu da bir sebeptir. Ve Şuna bakmamız lazım. Yakın çevredeki ya da yakından ilişki içerisinde oldukları, oldukları devletlere bakmamız lazım. Fransızların, Fransa devleti. Mesela kime bakmamız lazım? İngiltere'ye. İngiltere'yle savaşmış mı Fransa? Evet. bin yedi yüz elli altı altmış üç savaşları. yedi yıl. Ve Amerika Bağımsızlık Savaşı'nda İngiltere'ye karşı Amerika'ya destek vermiş. Ve sürekli savaştıkları İngilizler'de meşrutiyet var. Ta ki bin iki yüz doksan beş bin üç yüz on beş döneminden itibaren meclis sistemi var, meşruti bir yönetim var. Fakat Fransa'da mutlak monarşik bir yapı var. Böyle bir durumdan söz edebilir. Ve Amerika'ya destek veriyorsunuz. Fransızlar için konuşuyorum. Amerika'ya destek veriyorsunuz. Amerika'nın bağımsız olması için onlara her türlü lojistik desteği sağlıyorsunuz. İngiltere'nin karşısında yer, yer alıyorsunuz. Ve Amerika'da kurulan devletin yönetim şekli cumhuriyet. Fransa'ya bakıyorsunuz, monarşi. Bu da tabii ki bir tezat oluşturuyor. Ve bunu gören halk doğal olarak aynı şeylerin kendi ülkelerinde de yaşanmasını isteme noktasına geliyor. İşte bu noktadan yola çıkarak bir tepkisel hareket var mı? Kesinlikle. Peki, şimdi bu sebep zinciriydi. Biraz uzun tuttuk sebep zincirini. Şimdi gelelim Fransız İhtilali'nin sonuçlarının aslında gelişmesidir. Fransız İhtilali on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuzda Bastille denilen bir hapishanenin basılmasıyla başlar. Ondan sonraki süreçte ne yapar? Devam eder. Böyle değerlendirmeyi almamız gerekir. Tabii Fransız İhtilali'nin sonuçları nelerdir? Ona bakacağız. Fransız İhtilali'nin en önemli sonuçlarından birisi şu. Tabakalaşma ortadan kalktı. Yani soylular, rahipler ayrıcalıklarını kaybetti. Böyle bir feodal düzenin son kalıntısı ortadan kalktı. Sınıf farklılığı ortadan kalktı Fransa'da. Feodal düzenin son kalıntısı bitti. İki, mutlak monarşik rejim yıkıldı. Tabii önce bir meşrutiyete geçiş var. Sonra bir cumhuriyete geçiş var. Sonra tekrar İmparatorluğa geri dönüş var. Tabii bu evreler halinde yaşandı. Egemenlik halkın olduğu kabul edildi. Halkın yönetime katılması için olanaklar sağlandı. Bu da önemli. Demokrasiye doğru bir gidiş. Hatta laik yönetim anlayışına doğru bir gidiş. Yani kilisenin devlet yönetimindeki etkisi bitti. O zaman laik yönetimdir bu. Yani dinle devlet yönetiminin birbirinden ayrıştırılması laiklikle, laiklikse bu gerçekleşti. Bu önemliydi. Geçtim. Toplum yapısı değişti dedik ya. Tabii toplum yapısının değişmesi için bazı ekstra kavramların öne çıkması lazım. Yani toplum yapısını değiştiriyor. İşte asiller, ruhban sınıfı, burjuvalar, köylüler, köleler. Bu sınıftaki hak, adalet e, kavramlarını biraz daha belirgin hale getirmek lazım. İşte eşitlik kavramı öne çıktı. Herkes eşit. Yani dağdaki çobanın oyu, şehirdeki vatandaşın oyu. Adalet öne çıktı. Bununla birlikte artık ulusal menfaat duygusu öne çıktı. Milliyetçi ruh. Fransız milleti ve Fransız milletinin, Fransız devletinin menfaatleri her menfaatin ötesinde. Şahsın menfaatlerinin de ötesinde. Yani kralın menfaatlerinin de ötesinde. Rahiplerin menfaatlerinin de ötesinde bir devlet menfaati, millet menfaati anlayışı öne çıktı. Milliyetçilik, hürriyet, ulusal egemenlik, halk egemenliği, laiklik, cumhuriyet gibi kavramlar ciddi ciddi öne çıktı ve kullanılmaya başladı. Bu da önemli bir adım olarak da değerlenmiyor. Alırım, alırım. Tabii şu var. O kavramlar içerisinde, o kavramlar içerisindeki bir kavram çok önemli. Milliyetçilik. Milliyetçilik ilkesi şöyle algılanabilir. Normalde farklı da söyleyebiliriz. Her milletin kendi geleceğini kendi tayin etmesi, bağımsız yaşamasıdır. Her milletin kendi geleceğini kendi tayin etmesi, milli menfaatlerini öne çıkarılması ve bağımsız yaşamasıdır. Bu düşünceyle ortaya çıkan bir milliyetçilik hareketi var Fransa İhtilali'nden sonra. Ve tabii ki bu hareket Avrupa'da çok çok önemli bir etki meydana getirmiş. Özellikle çok uluslu devletlerde. Belki Fransa çok uluslu bir devlet değil. Ama kıta Avrupa'sındaki Fransa'dan bahsediyorum. Sömürgelerdeki Fransa'dan bahsetmiyorum.
Avrupa'da sadece Fransız halkının oluşturduğu bir yapıda Fransa devleti. Ama ne yapacaktır? Fransa'nın menfaatlerini ciddi manada artırabilmek adına Avrupa'yı da eline geçirmeye niyetlenecektir Napolyon'la birlikte. Bu onlar için milliyetçiliktir. Ama bizim gibi devletler, mesela Avusturya, Macaristan, Osmanlı gibi devletlerde milliyetçilik çok farklı zuhur etmiştir, ortaya çıkmıştır. Mesela bize bakalım, Osmanlı'ya bakalım. Osmanlı'da kimler var? Türkler, Araplar, Ermeniler, Rumlar, Sırplar, Bulgarlar, Boşnaklar. Yani aklınıza gelebilecek her türlü millet var. Çok uluslu bir yapı. E şimdi milliyetçilikten bahsediyorsunuz. Milliyetçilik çerçevesinde, milliyetçilik çerçevesinde ortaya çıkan durum şudur. Araplar kendi devletlerini kurmak isterler. Ermeniler kendi devletlerini kurmak ister. Rumlar, Sırplar, Bulgarlar, Boşnaklar, Makedonlar kendi devletlerini kurmak isteyeceklerdir. Ve bunun için ayaklanacaklardır. Bunun ilk örneğini de Sırplar'da gördük. Dolayısıyla bu çerçevenin öne çıkması ve Osmanlı gibi devletlerin dağılmaya doğru bir gidişinin başlaması. İmparatorluklar dağılmaya başladı. Ve özellikle en fazla biz mağdur olduk bu akımdan. Tabii e, bunun haricinde feodal düzenin yavaş yavaş ortadan tamamen kalkması, merkezi yapıların meydana gelmesi. Merkezi otoriteler, merkezi devletler biraz daha etkin hale gelmeye başladı. Ve milletlerin siyasi birliklerini kurabilmesi için yeni imkanlar ne yaptı? Öne çıktı. Dünyadaki ilk e, evrensel insan hakları bildirisi Fransız İnsan Hakları Bildirisidir. Dolayısıyla insan hakları evrensel beyannamesi öne çıktı. Her insan hür doğar, hür yaşar, hür ölür. Felsefesi üzerine oluşturulmuş bir insan hakları bildirisi hazırlandı. Ve bu evrensel bildiri olarak ne yapıldı? Kabul edildi. Bütün devletlerin kabul ettiği bildiri budur. Sonradan tabii ki ilaveler yapılmıştır ama ilk örneği, temeli burada ne yapılmıştır? Atılmıştır. Tabii ki laik hukuk kuralları uygulanmaya başladı. Buradaki laik hukuk kurallarından kasıt şudur. Bir ülkede eğer hukuk kurallarının içerisinde şer'i hukuk varsa, yani dini hukuk varsa orada laik hukuktan bahsetmek mümkün değil.
Farklı dinlerin mensuplarının tek bir dini kurala tabi tutulması laiklik olarak değerlendirilmesi. Dolayısıyla herkesi kapsayan ortak bir hukuk anlayışı içerisinde bir hukuk meydana getirilmesi, bu hukukun içerisinde dini kuralların olmaması laiklik olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla Fransız İhtilali ile birlikte Fransız İhtilali ile birlikte laik hukuk kuralları öne çıktı. Dini hukuk etkisizleştirildi. Kilisenin etkinliği bitirildi. Bu da Fransız İhtilali'nin ortaya koyduğu en önemli sonuçlardan birisi olarak değerlendirmeye alınır mı? Alınır. Başlangıçta demiştim ki Fransız İhtilali bir evrensel harekettir. Evrensellik getirir. Mesela ortaya koyduğu ilkelerden mütevellit. Yani işte demokrasi, insan hakları, özgürlük, adalet, eşitlik, anayasacılık gibi kavramlar bütün insanlığı ilgilendirdiği için evrenseldir. Dolayısıyla Fransız İhtilali'ni de evrensel kabul edeceğiz ve diyeceğiz ki bundan dolayı bir çağ kapandı, bir çağ açıldı. Yeni çağ bitti, yakın çağ başladı. Fransız İhtilali'nin en önemli sonuçlarından birisi budur arkadaşlar. Peki Fransız İhtilali'nin Osmanlı'ya tesiri olumlu mudur, olumsuz mudur? Ama aslında demin söyledim. Bir yönüyle olumsuzdur. Milliyetçilik yönüyle olumsuzdur. Çünkü çok uluslu bir devletiz. Çok uluslu bir devlet olduğumuz için olumsuzluk olması çok doğal. Birçok millet bizden ayrılmak için ayaklandı. Sırplar, Rumlar, daha sonra Romenler, Karadağlılar, Bulgarlar, Boşnaklar, Arnavutlar, Araplar, birçok millet bizden ayrılmak için ayaklanmalar gerçekleştirdiler. Ve bunların birçoğu da amacına, hedefine ulaştılar ve ayrılıp devlet kurdular. Bu bizim için olumsuzluk olarak kabul edilir. Ama şu da var. Demokrasi kavramı, adalet kavramı, eşitlik kavramı, insan hakları kavramı gibi kavramların ülke siyaseti içinde öne çıkmaya başlaması olumlu bir hareket olarak değerlenmeye alınır. Dolayısıyla Fransız İhtilali'ni Osmanlı açısından iki noktadan değerlendireceğiz. Bir, olumlu tarafı, o kavramların gelmesi ve o kavramlar üzerinde eylemler gerçekleştirmek. Mesela diyeceksiniz, yani Fransız İhtilali geldi, Osmanlı'da bunun tezahürleri, yansımaları ne? Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Birinci Meşrutiyet. Bunlar hepsi Fransız İhtilali'nin ortaya koyduğu o ilkelerin birer devamı niteliğini taşır. O yüzden olumlu tarafı var ama olumsuz tarafı da var mı? Tabii ki var. O da Ee, milliyetçilik hareketinin etkileri olarak değerlendirmeye alınır mı? Alınır dedik arkadaşlar. Peki. Bir ihtilali daha bu şekilde ifade ettik. Bundan sonra da e, iki ihtilalden bahsedeceğiz. Yine Fransa'da başlayan ve Avrupa'ya yayılan iki ihtilalden bahsedeceğiz. bin sekiz yüz otuz ihtilalleri ve bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri olarak bildiğimiz ihtilallerden bahsedeceğiz. Fakat bunları bir sonraki dersimize bırakalım. Bugünkü dersimizi burada kapatalım. Bir sonraki derste görüşebilmek umuduyla hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.